Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi değişik bir ortamda değişik bir video çekmeye çalışıyorum. Ustalıkla alakalı olacak bu video. Şimdi ustalık deyince ne gelir akla bizim camiamızda? Bir işi en iyi yapan kişiye usta denir. Yani bu beslenme olur, üretme olur, ne bileyim öttürme olur, kuş seslerini analiz etmek de olur vesaire vesaire biliyorsunuz. Ustalık çeşit çeşitlidir. Fakat şimdi bakıyorum, görüyorum, duyuyorum, işitiyorum. Ustalık kavramı biraz değişmiş galiba. Şimdi bu işi bizim eskiden en iyi kuşu öttüren kişiye usta denirdi ya, ya da en iyi bu işi bilen kişiye usta denirdi. Şimdi değişmiş bu işler birazcık. Çok fazla bilgi geliyor bununla ilgili bana. En pahalı kuşu kim satmış ise o kendini en büyük usta zannetmeye başlamış. Yani rakamsal olarak en değerli, en baba paraya kim o kuşu satmışsa kendini piyasanın en büyük ustası falan zannetmeye başlamış. Sallıyorum şimdi. Yani dolarla söyleyeyim şimdi. Ee, daha önce mesela rekor diyelim beş bin dolar birine aitti. O yedi bin dolar olmuş. Artık usta yedi bin dolara satmış olan. Ondan sonra birisi çıkıyor ortaya diyor ki ben diyor on bin dolara satacağım diyor. Tak diyor on bin dolara satıyor. En baba usta o oluyor artık. Ondan sonra birisi çıkıyor ortaya diyor ki ulan diyor ben diyor on bin dolar ne ki lan diyor. Ben diyor on beşe satacağım diyor. on beş bin dolara satacağım diyor. Bir bakıyorsun piyasanın en baba rakamından kim kuş satmışsa en baba usta o. Şimdi evet o da bir çeşit ustalık. Kuş satma ustası. Değer mi bu kadar on bin, on beş bin dolar bir kuşa vermek? Yani isteyen versin parası, kimin parası varsa versin, beni ilgilendirmiyor. Ama şu beni ilgilendiriyor. En pahalı kuşu satan adam en baba usta değil. Ona itirazım var. Yani o kişiye usta diyebilirsiniz. Evet, kuş satma ustası olur ancak. Pazarlama ustası olur. İyi bir satıcıdır. Kuş da alınır ondan. Kuş da satın alınabilir. Eyvallah. Bunlara hiç itirazım yok. Ama ustalık bu değildir yani. Yani o kişiyi böyle gözünüzde büyütmeyin. Yani en pahalı kuşu satan adam en değerli usta değildir. Usta bilgiyle olur. Aldıklarını insanlara dağıtmakla olur. Yani biz mesela, ben kendimi usta olarak görmüyorum zaten. Bunu özellikle söyleyeyim, ben usta değilim.
Ee, ben sadece bu camiye faydalı olmaya çalışan bir meraklıyım. Şimdi ustalık benim kavramımda farklı, onların kavramında farklı. Ben o satıcılarda savaş açmış da değilim, hiç umurumda da değiller. Tabii ki onlar isteyen, istediğini yapabilir ve yapacaktır da ve onlar da çok faydalıdır bu camiye. Onlara itirazım yok. Benim itirazım, siz eğer o kişileri gözünüzde çok büyük usta olarak görüyorsanız bu bir sorun. Çünkü değiller. En pahalı kuşu satan adam en büyük usta değildir. Öyle bir şey yok. Şimdi öyle ustalar var ki, bu işi çok iyi bilenler var ki siz bile şaşırırsınız. Kimmiş bunlar falan dersiniz. Öyle değerli, bilgin ve kaliteli ustalar var. Mesela daha önce bir video paylaşmıştım, hatırlarsınız belki e, internet ortamında Basri Baba diye birisi varmış. bin dokuz yüz otuz dörtlerle alakalı bir gazete küpüründen bir metin okumuştum size. bin dokuz yüz otuz dört bak. Orada bir Basri Baba var. Mesela o Basri Baba mesela atlet olan sporcuların bile bu kadar nefesli olamayacağını, kendisinin öttürdüğü kuşlar bir buçuk dakikaya civarında öttürdüğünden bahsediyor. Yani bir buçuk dakika öten kuşlardan bahsediyor. O makaleyi YouTube kanalımda bulabilirsiniz ve görebilirsiniz. Oradan onu görün, okuyun. Usta nasıl olunurmuş. İşte bunlar gerçek büyük ustalar onlardır. Yoksa en pahalı kuş satan adam en büyük usta diye bir şey yok. Hiçbir zaman olmadı, olmayacaktır da bundan sonra. Sadece ne oluyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim, arkadaşlarım, büyüklerim? Bu camiayı bitirmekten başka bir şey yapmıyoruz hep beraber. Ben ve benim gibi birkaç tane arkadaş var böyle iyi kaliteli adamlar var mesela, ben kendimi o gruba sokmuyorum. Ben, ben kendimce kaliteliyim ama ben o anlamda demiyorum. Şunu demek istiyorum. Çok kaliteli ustalar ve bu işi bilen ve bu işi takip eden, yapmak isteyen arkadaşlar var. Onların e, sayesinde bu cami biraz havada, askıda değil, havada kalıyor. Ama bu camiye yavaş yavaş yozlaştığının farkındasınız. Tamamen bu iş e, bir ticarethane sektörüne dönüşmüş olduğunu, ustalık kavramlarının ve meraklı kavramlarının değiştiğini görmüş oluyorsunuz. Yani meraklısı bile satma peşinde.
Birazcık üç sayı beş sayılı kuşu hemen bir satmaya çalışıyorum. Daha iyi öttürmeye çalışmıyor. Yani nasıl satarım hevesindeler. Yani o rekoru kırmaya çalışıyor herkes. O doğru değil. Onun dışında kim ne yapıyor ne yapmıyor çok da önemli değil. Yani ustalık o değil yani. Ustalık gerçekten bu işin bilgi birikiminde olan kişilere usta. Onun dışındaki ustalar o konunun ustası olabilir. Ha, arkadaş da geldi. Hiç de sevmem ama yapacak bir şey yok. Kovacak da değiliz. Evet. Sen de merhaba de o ustalara. Ne diyorsun? Bir şey diyor musun sen? Konu hakkında bir fikrin var mı? Var mı yok mu? Yanına yana öyle melül melül bakma. <laughs> Bir bilgin var mı yok mu? Yoksa o saldıkları kuşları yiyen sen misin? Söyle bakayım. Kaçtı. <laughs> Hıyar ağası. <laughs> Hadi neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.